Değerli arkadaşlarım, herkese merhaba. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, geçen gün ben Football Manager oynarken şöyle bir şey aklıma geldi. Ben biraz altyapı takıntılıyım. Mesela Avrupa'da çoğu ligde işte B takım, C takım, ikinci takım olayı var. Yani as takımın hocası bu takımları da yönetebiliyor. FM'de altyapı olayını sevenler, pilot kulüp olayını benim gibi sevenler için çok güzel olacağını düşündüm. O yüzden bu videoyu çektim. Şimdi arkadaşlar, Atletik Bilbao'dan örnek vereceğim size. Atletik Bilbao'yu bilenler bilir, altyapıya çok önem veriyor. Sadece Bask bölgesinden oyuncu çıkarıyor. Başka bir yerden almıyor. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlarım. Mesela bu Atletik Bilbao'nun 3 tane bakın şurada takım var. B takım ve C takım. Bakın B takımın oynadığı lig var. C takımın oynadığı lig var. 19 yaş altı zaten hepimizde. Neyse şöyle arkadaşlar, mesela şu arkadaşımızı geldiğimiz zaman bakın gelişini B takıma ve C takıma gönderebiliyoruz. Ben de dedim ki yani Türkiye'de neden olmasın? Mesela Hollanda'da da var. Bilirsiniz hani Ajax'ın, PSV'nin özellikle altyapı takımları alt liglerde oynuyor. Hani aynı ligde oynayamıyorlar ama profesyonel seviyede oynuyor bu takımlar. Ben de bununla ilgili kendimce bir yama diyeyim, yama hazırlamaya çalıştım. İşte bakın şu an gördüğünüz, tekrar göstereyim başka bir oyuncu üzerinden. Bakın gelişim bak 19 yaş altına gönder. B takıma ve C takıma. B ve C takımlar işte profesyonel seviyede diyebileceğimiz seviyelerde oynuyorlar. Hemen size tekrar Almanya'dan örnek vereyim. Bayern Münih'te de aynı olay var. Bakın Bayern 2. Yani ligi görülmüyor demek şu an profesyonel ligde oynamıyor takım, o yüzden. Ama bu da dediğim gibi profesyonel seviyede çalışacak, oynayacak seviyede bir takım. Özür dilerim. Ben de dedim, dediğim gibi az önce de bahsettim. Neden Türkiye'de olmasın? Ben Galatasaraylı olduğum için Galatasaray üzerinden size göstereceğim arkadaşlar. Bakın biraz abartı yaptım ki daha anlaşılsın diye. Bakın Galatasaray'a rezerv takım yaptım. Rezerv takımı da bakın ikincilik beyaz grubu aldım. Bakın Galatasaray A2. Hiçbir sorun sıkıntı yok. Yani bu takım, ben buna bir ayar verdim. Hani bu takım ben besleyeceğim. Ben oyuncuları oraya göndereceğim. Bu takım Süper Lig'e çıkmayacak. Hani aynı ligde oynamama kuralı koydum Hollanda gibi ama bunu kaldırabilirim. A2 takım bu şekilde arkadaşlar. Ondan sonra 19 yaş altımız zaten elit seviyede. Telstar bakın Hollanda takımı, bilenler biliyor, Hollanda Ligi'ni takip edenler. Hollanda Ligi'ni şu an açmadığım için lig ayrıntılı görülmüyor. Bakın Telstar benim altyapı takımım olmuş oldu. Güneştepe Spor var. Galatasaray'ımızın altyapı bağlantılı olduğu takım. Ardından Bağcılar Spor aynı şekilde ve Taç Spor. Bakın bu üç takımı da Galatasaray'ın direkt profesyonel seviyede B takımı, C takımı diye yaptım. Zaten bakın şurada ucunda görülüyor. Bakın B takım, C takım, 3. takım. Bakın Telstar 2. takım. Hemen şuradan da göstereyim bu takımların gerçekten işe yaradığını, kullanıldığını. Mesela bakın Kaan Ayhan geliyorum. Gelişim bakın. Güneştepe'ye gönderebiliyorum. Telstar'a gönderebiliyorum. A2'ye, Bağcılar, Taç Spor. Hepsine gönderebiliyorum arkadaşlar. Ve bu takımların kadrolarını, teknik heyetlerini de ben yönlendiriyorum. Ve profesyonel seviyede oynuyorlar. Şöyle gösteriyorsam Telstar'a geldiğimizde kulüp çalışanları diyeceğim. <clears throat> Şöyle. Özür dilerim, buradan gösteremedim. Şuradan gelebilirsem eğer. Yani arkadaşlar bu takımların üst seviyeleri de, yani yöneticileri de bizim yöneticilerimiz. Yani Galatasaray'ın o an başında kim varsa o kişiler oluyor. Şu an Hollanda Ligi açık olmadığı için burada görülmüyor. Yoksa Galatasaray'ın başkanı kimmiş? Bakalım hemen şuradan. Size de buradan böyle gösterince ben kendim bulamadım. Hepsi diyoruz arkadaşlar. Bakın kim? Dursun Aydın Özbek. Bu takımların da başkanı Dursun Aydın Özbek oluyor. Onu size şuradan gösterebilirim. Pilot kulüpler diyelim. Telstar gösteriliyor. Ah işte süper. Bakın Telstar Hollanda Ligi'nde, Hollanda 2. Ligi'nde. Bakın başkan bizim başkanımızla aynı. Çünkü dediğim gibi bu takım bizim ne oldu? İkinci takımımız oldu. Bu takıma biz oyuncu göndereceğiz, oyuncu alacağız. Yani bu takımın her şeyini biz yönetebiliyoruz. Mesela biz bu takım için teknik direktör de alabileceğiz. Hoca da alabileceğiz. Her şeyi alabileceğiz yani. Her şey bizim elimizde. Hani eğlenceli olabileceğini düşündüm. Özellikle benim gibi altyapı takıntısı olan arkadaşlarım varsa, diğer ülkelerden pilot kulüp bağlantısı kurmak isteyen arkadaşlarım varsa çok çok işine yarayacaktır. Bu ve bunun gibi bilgiler için yani dilimden döndüğünce size yardımcı olacağım. Böyle bir şey isteyen arkadaşlarım olursa da bana ulaşabilir. Özelden de editör dosyasını hazırlayıp gönderebilirim. Anlatabilirim de. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Çok teşekkür ederim.